Şimdi geldik 2. Abdülhamit dönemi gelişmelerine. 2. Abdülhamit dönemi baktığınız zaman Kanunu Esası ile gelip yani birinci Meşrutiyet'le tahta çıkacak. Sonrasında ne olacak arkadaşlar? Yine bu meşrutiyeti ilan ettirenler tarafından, İttihat Terakkiciler tarafından tahttan indirilecek. 31 Mart vakasında parmağı olduğu gerekçesiyle tabi bunu ifade ettik. Maarifperver Padişah, eğitimsever padişah diye de bir ünvanı var. Çok önemli gelişmeler var 2. Abdülhamit dönemi. Başlıyoruz. Ne dedim? Tanzimat Islahatı bir al, 1. 2. Meşrutiyeti bir al dedim. Birinci Meşrutiyet yani Kanuni Esasi Abdülhamit, 2. Abdülhamit, 2. Meşrutiyet'te de yine 2. Abdülhamit var. Jön Türkler grubu birinci Meşrutiyeti ilan ettiren grup Osmanlı Padişahı'na. Zaten tahta çıkma sebebi o. Yani ilan edersen ne yaparız? Seni padişah yaparız diyerek tahta getirmişler. Osmanlı'yı dağılıp parçalanmaktan kurtarmak amacıyla birinci Meşrutiyet'in sebeplerini söylüyoruz tabi. Azınlıkların işlerimize karışmasını, Avrupalıların işlerimize karışmasını engellemek, demokratik, Osmanlı'yı demokratik hale getirmek demiş. 1876 İstanbul Tersane Konferansı, her imzaladığımız veya fermanımızın hepsinin bir siyasi olayı var, unutmayın. Neydi? Tanzimat Fermanı'nınki 1840 Londra. Islahat Fermanı'nınki 1856 Paris Antlaşması. Birinci Meşrutiyet'inki İstanbul Tersane Konferansı imiş arkadaşlar. Evet, Birinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Mebusan Meclisi toplantısı. Hocam meşrutiyet, meşrutiyet diyorsunuz da meşrutiyet ne demek? Meşrutiyet şu demek: padişah artı meclis demek. Padişah artı meclis neymiş arkadaşlar? Meşrutiyetmiş. Buradan da görüntüden de görüyorsunuz zaten. Geldik Kanun Esası'nın özelliklerine, yani Birinci Meşrutiyet Kanunu Esası'nın özelliklerine. İlk kez halk yönetime ortak olmuştur. Parlamento yani meclis sistemine geçilmiştir. Daha önce var mıydı? Yoktu. Bakın çok önemli.
Anayasal hareketler ilk kez düzenlenmiş. Tanzimat Islahat anayasacılık girişimi olsa da anayasa çıkıyor arkadaşlar birinci Meşrutiyet'te. Mebusan Meclisi <clears throat> dünyanın ilk ve tek çok uluslu meclisidir. Osmanlı Mebusan Meclisi kurulmuş. İşte o meclisin adı Padişah Meclisi diyoruz ya. O meclisin adı Mebusan Meclisi. Osmanlı Mebusan Meclisi birinci Meşrutiyet. Prusya Belçika anayasaları örnek alınarak Jön Türklerin lideri Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Mithat Paşa tarafından hazırlanmış. İkiye ayrılıyor meclis. Osmanlı Mebusan Meclisi ikiye ayrılıyor. Ayan Meclisi ve Mebusan Meclisi olarak. Ayan, 2. Mahmut döneminden hatırla. Halkın içinde söz sahibi. Gerek parayla, gerek ilimle, gerek bilimle. Ayan Meclisi ve Mebusan Meclisi olarak ikiye ayrılıyor. Kuvvetler ayrılığı var. Güçler birliği değil, güçler ayrılığı var. Kanun Esası'nın maddeleri. Geldik şimdi 1876 Kanun Esası, yani Osmanlı'nın ilk anayasasının maddelerine. Ayan Meclisi üyelerini padişah ömür boyu atar. Bak, Ayan Meclisi üyeleri ne demek bu? Başta kalma süreleri sınırsız. Bu demokratik olma yönüyle zafiyet taşıyor. Yani burada bir eksiklik var. Ayan Meclisi üyeleri ölene kadar. Ama Mebusan Meclisi üyeleri 4 yıllığına seçiliyor. Padişahın meclisi açma kapama hakkı var. İşte meşrutiyetin uzun ömürlü olmama sebebi, padişah istediği zaman ne yapabiliyor? Meclisi açıyor, istediği zaman kapatabiliyor. Keza birazdan kapatacak, sebebini de söyleyeceğiz. İstediği kadar kanunu veto edebilir. Yani sınırlama yok. Veto neydi? Reddetme hakkı. Yasama, Ayan ve Mebusan Meclisi'nde, yürütme, padişah ve heyet-i vükelada, yargıda, mahkemelerde. Hükümet padişaha karşı sorumlu. Bak buraya dikkat et. Birinci Meşrutiyet'te hükümet padişaha karşı sorumluyken ikincisinde öyle bir madde yok. Niye? Çünkü birinci Meşrutiyet'te padişahın yetkileri daha geniş, ikinci Meşrutiyet'te padişahın yetkileri daha kısıtlı. Buraya dikkat. Padişah sadece polis soruşturması sonucu istediğinde sürgün edebilir. Parti ve dernek kurmak yasak. Birinci Meşrutiyet'te parti yok, dernek yok ama ikincide var. Padişahlık en yaşlı Osmanlı erkeğine aittir. Resmidir, Türkçedir. Osmanlıcılık göstergesi, başkent İstanbul.
Evet. İkinci Abdülhamit birinci Meşrutiyeti ilan etmiş. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Meclis-i Mebusan'da Ermeni mebuslarının Rusya'yı desteklemesi üzerine meclisi kapatmıştı. Zaten böyle bir bahane arıyordu. Yetkileri kısıtlanmıştı. Değil mi? Sonra ne oldu? Meclisi kapattığını ilan etti. 1877-78 yılları arasında 1877-78'den sonra kapattı. Ne zamana kadar arkadaşlar? 1908 2. Meşrutiyet'e kadar değil mi? 1908 2. Meşrutiyet'e kadar geçen 30 yıllık süreye istibdat yani baskı dönemi denir. Bakalım. Jön Türkler 5. Murat'ı yeniden tahta geçirmek için bir darbe girişiminde bulundu. Ama başarılı olamadı. Bu olaya Çırağan vakası denir. Bu olay Çırağan vakası. Tekrar 2. Abdülhamit'i tahttan indirmek istediler ama başarılı olamadılar. Devleti denizden uzak olduğu için Yıldız Sarayı'ndan yönetti. Basına sansür koydu. Jön Türkleri tasfiye etti. Başa geçerken kullandı, çok iyi. Sonra ne yaptı? Tasfiye etti. Japonya ile ilişkiler kurdu. Biliyorsunuz Ertuğrul Fırkateyni Japonya'dan dönerken 1890 yılında batmıştı. Bugün Japonların 2. Abdülhamit'e karşı farklı bir sevgisinin olduğunu söyleyebiliriz. Hicaz Demiryolu Almanlara yaptırıldı. Evet, kendi istihbarat örgütü Yıldız Teşkilatı, jurnalcılık bu dönemde yayıldı. En önemli yaptığı gelişmelerdendir 2. Abdülhamit'in istihbarat teşkilatı. Çünkü Osmanlı'yı dağılmak, Osmanlı'yı yıkmak için uğraşan birçok devlet var ve bu birçok devlet kendi istihbaratını 2. Abdülhamit'in yanına yerleştirmişken sonrasında ne olduğunu öğreniyorlar. Aslında kandırıldıklarını 2. Abdülhamit'in zeka yönüyle bunu ne yapıyorlar? Öğreniyorlar. Duyunu Umumiye İdaresi. İlk dış borcu 1854'te Abdülmecit almıştı. Al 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 ödeyemeyince Avrupalı geldi dedi ki sen benden dış borç almıştın. Evet. Ödeyebiliyor musun? Hayır. Faizini dahi ödeyemiyorsun. Evet. Ne yapacağım o zaman ben borcumu bir şekilde telafi etmek, senden almak zorundayım. Dış Borçlar İdaresi'ni kuracaklar. Muharrem Kararnamesi dediğimiz Duyunu Umumiye, duyun borç, umum genel, genel borçlar, dış borçlar idaresi olarak. Evet, Halefi Fermanı ile ilgili durumlarına özellik söylemiştik.
Memleket sandıklarının neyin temeli olduğunu biliyoruz? Ziraat Bankası'nın temeli olduğunu biliyoruz. Mithat Paşa. Bugün Ziraat Bankası'na gidin, Mithat Paşa'nın heykelini, büstünü görürsünüz orada. Askeri ve sivil olmak üzere birçok yeni tarz mektepler açacak. Bakın, Sanayi Nefise Mektebi, Dişçi Mektebi, Maden Mektebi, Arkeoloji ve Müzecilik çalışmaları, Hamdi Bey, Osman Hamdi Bey bu sınav sorusu olarak gelir. Arkeoloji ve müzecilik çalışmaları 2. Abdülhamit döneminde Osman Hamdi Bey arkadaşlar. Evet, Yıldız Suikast denilen suikast düzenlenecek. Ermenilerin düzenlediği, bakın <clears throat> Yıldız suikastı, Çırağan suikastı, birçok suikaste uğramış. İçki ve tütün piyasasını kontrol etmiş, reji idaresini kurmuş. Fransızlar tarafından. Reji idaresi nedir? Reji tütün tekeli demek arkadaşlar. Ermeni olaylarını engellemek için Doğu Anadolu'daki Kürt aşiretlerinden Hamidiye alaylarını kurdu. Önemli. Şişli Etfal Hastanesi'ni kurdu. Darülaceze denilen Acizler Evi kurdu. İşte Şanlı Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi, Galatasaray Spor Kulüplerini kurdu. Boğaz'ın altından geçen Tüp Geçit, Boğaz Köprüsü projelerini yaptı fakat gerçekleşmedi. İkinci Meşrutiyet dönemine kadar geçen süreçte 30 senelik bu istibdat döneminde bunları yaptı. İkinci Meşrutiyet döneminin sebepleri neler? Yine aynı sebepler bakın. İttihat Terakkiciler ikinci Meşrutiyet'te etken. Birincisinde Genç Osmanlılar yani Jön Türkler vardı. Bakın padişahı aynı. Birinci Meşrutiyet'in ikinci Abdülhamit. İkinci Meşrutiyet'in yine ikinci Abdülhamit. Osmanlı olmasını engellemek, İttihat Terakkicilerin meşrutiyetin ilanı konusunda baskı yapmaları. İkinci Abdülhamit'in tahtını koruma düşüncesi. Reval görüşmesinin olumsuzluğunu gidermek. Neydi Reval görüşmesi? Bakın, önemli bir madde, sınav sorusu olan bir madde. Reval yani Tallinn görüşmesinin ne olduğunu söylüyoruz. Biraz önce anlatmıştık, demiştik ki Osmanlı Devleti'nin düşmanı olan Rusya ile savaşları döneminde İngiltere hep Osmanlı'nın yanındaydı. Osmanlı'nın yalnız bırakıldığı, İngiltere tarafından terk edildiği olay Reval görüşmeleri, yani başka bir tabirle İngiltere Rusya'yı Balkanlarda serbest bıraktığı olaya Reval görüşmeleri diyoruz. Bunun olumsuzluğunu, olumsuz etkenlerini ne yapmak? Ortadan kaldırmak.
Birinci Meşrutiyet'te parti ve dernek yoktu. İkinci Meşrutiyet'te ilk siyasi partiler kuruldu. Hangi partiler bunlar? Bak bunu genellikle kelime oyunu yapıyorum. Arkadaşlarım şaşırıyor. Şaşırmayın. Kelime oyunu şu. İlk parti diyorum. Ne olduğu belli değil. Osmanlı mı Türkiye Cumhuriyeti'nde mi? Osmanlı'daki parti var mıymış ya Osmanlı'da? Tabii ki var. İkinci Abdülhamit döneminde İttihat ve Terakkiciler, Ahrar Partisi, Hürriyet ve İtilaf. Şu A ile C birbirinin azılı düşmanı. Buna dikkat et. Hürriyet ve İtilaf'la İttihat ve Terakki birbirinin azılı düşmanı. Muhalefet, işte iktidar gibi. Ahrar, İttihad-ı Muhammedi Fırkası, fırka parti demek biliyorsun. Osmanlı Sosyalist hocam, Osmanlı Sosyalistlerden varmış. Tabi çok uluslu son dönemde. Fedekeran Millet, Halaskaran Zabitan Fırkası, bunlar Osmanlı'daki partiler olarak ne yapıyor karşımıza çıkıyor. Evet, sınav sorusu şu. İkinci Meşrutiyet döneminde Osmanlı'da çok partili hayata ne yapılmıştır? Geçilmiştir arkadaşlar. İlk kez kızlar üniversiteye alındı. İkinci Abdülhamit hani baskıcı, şiddetçi, hani bu döneme istibdat dönemi deniyor ya. Bakın arkadaşlar, bunu diyenler ilk kez kızların üniversiteye alındığını da bilmeli. Aileyi Mehakim kararnamesi çıkarıldı. Aile kararnamesi. Takvim-i Garbi isimli takvim düzenlendi. Teşkilat-ı Mahsusa isimli istihbarat örgütü. Harf inkılabı çalışmaları başlatıldı arkadaşlar. İkinci Abdülhamit döneminde. Türk Ocakları. 1912 Stockholm Olimpiyatlarına katıldı. Milli Olimpiyat Komitesi kurucusu Selim Sırrı Tarcan katılmıştır bu Stockholm Olimpiyatlarına. Darül Elhan Konservatuvar ve Darül Bedai Tiyatro Okulu kuruldu. Konservatuvar ve tiyatro okulu. Milli ekonomiyi kurma çalışmaları, İtibarı Osmanlı Bankası. Kapitülasyonlar tek taraflı kaldırıldı. Duyunlu umumiyeye olan borçlar ertelendi. Yabancı firmalara Türk çalıştırma zorunluluğu getirildi. Bütün bunlar 2. Meşrutiyet dönemi, 2. Abdülhamit'in yaptıkları. Evet, geldik şimdi 31 Mart vakasına. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde rejimi değiştirmeye yönelik ilk isyandır.
Sebepleri. İkinci Abdülhamit'in meşrutiyet aleyhtarı tutumu. İttihatçı subaylar ile Ahrar Fırkası'na mensup subayların çekişmesi, ordu ile siyasetin birbirine girmesi. Mustafa Kemal zaten ilk etapta İttihat ve Terakki'ye üye oluyor. Ondan sonra bu durumu gördükten sonra İttihat ve Terakki'den ne yapıyor? Çıkıyor. İttihatçılara muhalif olan Serbest Gazetesi yazarı Hasan Fehmi'nin öldürülmesi, İttihatçılara muhalif olan Volkan Gazetesi yazarı Derviş Vahdettin'in halkı kışkırtması, avcı taburlarının İstanbul'a getirilmesi, meşrutiyete karşı olan avcı taburlarının. Evet, isyan İttihat ve Terakkicilere bağlı hareket ordusu tarafından bastırılıyor. Bakın, mevzuyu özetleyeyim. 31 Mart isyanı, meşrutiyeti benimsemeyenlerin, yani daha öncesindeki saltanat rejimiyle beraber teokrasi, monarşi yapılanmasını benimseyenlerin karşı olduğu isyan. Meşrutiyete karşı olanların çıkardığı isyan, meşrutiyeti benimsemeyenlerin, sevmeyenlerin çıkardığı isyan. İsyanı bastıran kim? Hareket ordusu. Mahmut Şevket Paşa başında, Kurmay Subayı da Mustafa Kemal. İsyanın bastırılması demek, ordunun yeniliklere sahip olduğunun göstergesi demek. Padişah meşrutiyeti istiyor mu, istemiyor? Hakları, yetkileri kısıtlanıyor. Padişah bu isyanı ne yapmaz mı? Destekler mi, desteklemez mi? Tahttan indirilme sebebi o. İkinci Abdülhamit Mebusan Meclisi kararı ile tahttan indirildi. Yerine 5. Mehmet Reşat getirildi. Sebep ne? Sebep şu: Osmanlı padişahı 31 Mart isyanını, yani rejimi, yani meşrutiyeti yıkmak için, geri eski sisteme dönmek için bu isyanı ne yapmıştır? Yönlendirmiştir diye 2. Abdülhamit'i tahttan indiren Hareket Ordusu Mahmut Şevket Paşa, Kurmay Yüzbaşı Mustafa Kemal. Evet, yine Hareket Ordusu'nun batı tarzı mekteplerden mezun olan askerlerden oluşması. Bu da ayrı bir fotoğraf. Yani Avrupa'ya gönderdikleri kendi talebeleri tahttan indiriyor.
Ne olmuş Mehmet Reşat döneminde? Anayasa değişikliği 1908 2. Meşrutiyet'ten sonra 1909 anayasa değişiklikleri olmuş. 1911 Trablusgarp Savaşı olmuş. 1912-13 Balkan Savaşları olmuş. 1914-18 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı başlamış ama ondan sonra Vahdettin gelecek. Sonrasında daha ne olsun zaten şu dönemde 9 yıllık dönemde 2. Abdülhamit tahttan indikten sonra bütün Osmanlı'nın varoluş mücadelesinin son demleri ortaya çıkmış. 1909 değişikliklerinde ne olmuş hocam? Padişahın meclisi kapatma yetkisi kısıtlanmış. Kanun yapmak için padişahtan izin alma kaldırılmış. Padişahın sürgün yetkisi kaldırılmış. Padişahın kanunları veto etme yetkisi kaldırılmış. Yani birinci meşrutiyetten farklı siyasi parti ve dernek kurmak yasalaşmış. Hükümet meclise karşı sorumlu hale getirilmiş. En önemlisi. Bakın daha önce birinci meşrutiyette ne vardı? Hükümet padişaha karşı sorumludur. Burada ne var? Hükümet meclise karşı sorumludur maddesi var arkadaşlar. Evet, Osmanlı dağılma dönemini siyasi gelişmeleriyle, kültürel, toplumsal gelişmeleriyle anlatmaya çalıştık. Padişahlarının ıslahatlarını, bakın tekrar ediyorum. Orada işte bizim de yorumlama kabiliyetimiz bir yere kadar, çünkü ezber. Bunları ben şimdi burada söylerim, yorumlarım daha sonra tekrar unutursunuz. Ezberlememek için et tekrar ahsen velev kâne 180. Tekrar güzeldir, 180 dahi olsa da 180 kere olsa da diyoruz. Arkadaşlar, dağılma döneminde dikkat edilmesi gereken unsurları sıraladım. Tanzimat, ıslahat bir alın. Maddelerini koyun, karşılaştırın. Tanzimat, Müslüman eşittir gayrimüslim. Islahat, Müslüman ve gayrimüslim karşılaştırmasında daha ziyade ıslahat fermanında ne olduğunu biliyorsun. Gayrimüslimlerin haklarının iyileştirilmesi. Birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet, ikisini karşılaştır. Birinci meşrutiyette olmayanların ikinci meşrutiyette olan maddelerini ifade et. Ve sonrasında bu karşılaştırmayı yaptıktan sonra Osmanlı dağılma dönemiyle, yani en uzun yüzyılla alakalı sorularını çöz ve noktayı koy. Teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun. Sağlıkla en kısa sürede görüşmek, karşılaşmak ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.